Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim'in en güzel konumlarından bir tanesi olan Altınkum Mahallesi'ne bağlı olan bir bölgedeyiz arkadaşlar şu anda. Şurada görmüş olduğunuz arkamdaki sadece elli metrelik mesafede olan denize bu yakınlıkta olan iki artı birimizin tanıtımını yapacağız bugün. Ee, burayı arkadaşlar satın aldılar. E, komple tadilatı yapıldı. Şu anda hiçbir masrafı kalmadı. İçerisi komple elden geçti. Elektrik, su tesisatlarına varana kadar komple yenilendi ve sizlere şu anda hali hazırda bir şekilde satışa sunuluyor. altı buçuk milyon T L satış rakamımız var. Şimdi buradan başladık. Aşağıdan başlamak istemedik ama drone çekimleriyle sizlere fazlasıyla aktaracağız. Hem binamızın dış görüntüsünü, hem altımızda marketler var, bunları göstereceğiz. Hem de arkadaşlar şurada sahilimiz var. Büyük bir sahilimiz var. Halk plajıdır. Su sporlarının yapıldığı yer var. Didim'deki tek, onu söyleyeyim, böyle tek üç tane beach club olarak bilinen gençlerin tercih ettiği yerde hemen şuradan arkadaşlar dört yüz beş yüz metre ileride yan yana duran club'ların, beach club'ları var. Onlara da çok yakın. İşte Medusa Club, Sensation, Öküz Beach tarzında bu tarz beachlerimiz bulunuyor. Ama bunların yanı sıra da şuradan dümdüz ilerlediğimiz zaman zaten insanları görüyorsunuz. Havlusuyla, terliğiyle oraya kadar gidiyorlar. Orada da büyük bir plajımız var. Bunu da zaten size drone çekimlerinden aktardım. Bu yakınlık çok önemli. Bu yakınlıkta olduğu için, bu konumda olduğu için ve arkadaşlar ön cephe. Tamam, evet, yan tarafa bakıyor olabiliriz ama şuraya kadar geldiğimiz zaman direkt ön tarafa hakimiz. Ön cepheli bir dairede buralarda satılık bulmak çok zor. Karşıda yeni yapılan yerler var arkadaşlar. Mesela şu an balkonda olanlar var. Onların ön cepheleri ortalama sekiz sekiz buçuk milyon iki artı birlerin satış rakamları var. Bilginiz olsun. Bizim buradaki binamız ortalama on iki on üç yaşında. Bizim buradaki satış rakamımız da altı buçuk milyon T L. on iki on üç yaşında bir kat merdiven çıkıyoruz. E, resimler, fotoğraflar var. Özellikle hani ne kadar merdiven çıkıyoruz bunu da bilsek iyi olur diyen müşterilerimiz de var. Onlar için de merdivenlerin fotoğraflarını özellikle çektik arkadaşlar. Onları da özelden sizlere göndereceğiz. Merak etmeyin. Burası bizim salon mutfak alanımız. Altınkum'a yakın yerlerde, Didim'in genelinden bahsediyorum. Geniş daire bulmak biraz zor. Bilginiz olsun. Metrekareler genelde bu şekilde oluyor. Hani ev çok küçükmüş, altı buçuk milyon çok pahalıymış derseniz yanılabilirsiniz. Onu söyleyeyim çünkü zaten ortalama bu şekilde. Karşıdaki yeni yapılan binaların içleri bundan daha da küçük. Bilginiz olsun. Şimdi altmışa yüz yirmi seramiklerle arkadaşlar süpür-, süpürgelikleri de aynı şekilde seramikle devam etmişler. Komple zeminimiz bu şekilde ayarlanmış.
Burada bir penceremiz var. Direkt ön cepheye bakıyor. Yola bakıyor. Buradan deniz manzaramız da zaten net bir şekilde gözüküyor. İşte kapanma riski yok çünkü yol burası. Buradan balkona çıkıyoruz. Sol tarafımızda e, buzdolabını, bulaşık makinesini ve burada ankastre setini koyabileceğimiz bir alan bırakmışlar. Gördüğünüz gibi gayet yazlık bir daire zaten. Yaz için oldukça yeterli olacağını düşünüyorum. Burasını da televizyon yeri olarak ayarlamışlar arkadaşlar. Arka tarafı da komple duvar çıtalarıyla süslemişler. Klima yerleri bile hazır. Gördüğünüz gibi yani şu anda gezmiş olduğumuz sekiz on milyonluk villalarda bile aynı sistemler var. O yüzden tamamen bu şekilde hazırlamışlar. Tavana baktığımız zaman komple e, burada asma tavanlar yapılmış. İç kısmına led aydınlatmalar dönülmüş. Onun haricinde e, şöyle elmas tanecikleri gibi olan gözüken e, spot aydınlatmalar eklenmiş. Yani olabilecek her şeyi yapmışlar. Pimapenlerimizin durumu gayet iyi. Kapılar komple değişmiş. Yani ev baştan aşağı komple tadilat gördü arkadaşlar. Değişmeyen hiçbir şey yok şu anda. Ee, burası bizim banyo, lavabo alanımız. Oldukça yeterli bir alan olduğunu düşünüyorum. Baştan aşağı duvarların tavana kadar komple seramik yapılmış. Tavanımız gördüğünüz gibi direkt betonarme zaten. Burada bir çıta, şerit led çekilmiş. Spot aydınlatmalar atılmış. Şurada bir dolabımız var. Şöyle raflı bir şekilde dolap, Hilton lavabo takımı, Visan markanın gömme rezervuarı ve içeriye girdiğimiz zaman da şöyle çok rahat edebileceğimiz bir duş alanımız var ve duş alanının içerisinde parke görünümlü seramik yapmışlar. Şuradaki olay çok güzel. Normalde böyle biz isyan ediyoruz niş alanları olsun diye. Gördüğünüz gibi küçücük daireye yapılmak isterse yapılıyor. Çok da zor değil. bir, iki, üç, dört kademeli niş alanı ve içeriye doğru da genişlik oldukça fazla. Yani buraya istediğiniz kadar şampuanınızı, ekstra malzemelerinizi, her şeyinizi rahatlıkla koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi giriş alanımız burada zaten bizim. Şurayı da bir gösterelim, ondan sonra içeride devam edelim. Mesela bizim e, giriş alanımız bu şekilde. Hatta Baran çok zor olmasın. Şöyle gelelim. Hiç fotoğrafla uğraşmayalım. Direkt girişimizi gösterelim. Zaten çok bir merdivenimiz yok. Arka taraftan giriyoruz arkadaşlar. Ön taraftaki görmüş olduğunuz yer zaten Migros'a ait. Arka taraftan giriyoruz. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş basamak merdivenimiz var. Burası yangın merdiveni zaten. Apartmanımızın girişi bu şekilde. on beş basamak merdiveni çıktık. Hemen geldik, sağ tarafa döndüğümüz zaman sağdaki ilk kapı. Asansörümüz burada mevcut ama şu anda çalışmıyor. Onun bilgisini edinemedik henüz. Bunu apartman sakinleriyle görüşmek lazım. İlk odamız burası arkadaşlar. Bakın hemen sağ taraftaki ilk oda burası. Yan tarafta da bir oda var. Burası yan taraftan biraz daha küçük. Ortalama metrekareleri sekiz on metrekare civarında. Şurada kapıyı kapattığımız zaman arka tarafta bir vestiyer alanı yapılmış.
Şurada arkadaşlar vestiyer için kullanabileceğiniz, ayakkabılıklar için kullanabileceğiniz raflar bırakılmış ve burada da aynalı bir modülümüz var. Şimdi koridor alanımız ama gayet güzel. Mesela kapıyı hani açtığımız gibi böyle salona, mutfağa girdiğimiz böyle küçük bir alan yok. En azından yürüyüş alanlarımız gayet güzel. İkinci bir oda burada. Hatta şöyle söyleyeyim, metrekareleri hemen hemen aynı diyebiliriz. Sadece bu odadan balkona da çıkışımız var. Buradan çıkalım, bitirelim bence. Evet. Böyle çıkalım. Bakın e, yatak başlıklarının üst taraflarında gece lambaları atılmış. Klima yerleri her odada hazırlanmış. Yani klima siparişi verdiğiniz zaman arkadaşlar kesinlikle şey kalmıyor. E, tadilat işi kalmıyor. Kırım döküm işlemi olmuyor. Direkt gelip hemen kurulumlarını yapıyorlar. Bunlar da gayet önemli olan şeylerdir. İşte denizimiz de orada. Tekrardan yine bir drone çekimlerini şu anda izliyor olursunuz. Koyarız çünkü çok güzel bir görüntümüz var arkadaşlar. Plajlarımızın halk plajı olması çok büyük bir avantaj. O yüzden bunu iyi değerlendirebilirsiniz. Bu mevkilerde, buralarda bu şekilde ön cepheli böyle masrafsız yerler bulmak biraz zor. Eski evlere bile şu anda dört buçuk beş iki yüz elli bandında fiyat istiyorlar. Ama işte üçüncü kat oluyor, merdiven çok çıkıyorsunuz. Yaşı, buradaki evlerin yaşları ortalama yirmi yaş ve üstü oluyor. İşte bunları da baz almak gerekiyor. Eğer bu altı buçuk milyon T L size yüksek gelecek olursa da dediğim gibi biraz daha arka taraflarda, bu kadar yakın değil. Böyle beş yüz altı yüz metre arka taraflarda yine evlerimiz var. Dediğim gibi eski ama birazcık, ama onları da yine değerlendirebilirsiniz. Evet, gezdik her şeyiyle, eksisiyle artısıyla sizlere söyledik arkadaşlar. Dükkan üstü birinci kat olarak geçiyor. Altımızda dükkan olduğu için ara katta olan bir dairedeyiz. altı buçuk milyon T L satış rakamımız var. Tabii ki de bu rakam üzerinden pazarlığımız illaki olacaktır. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.